Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Çukurpınar Köyü. 113 ada 333 parsel 2276 metrekare yeri ve konumu harika, şahane bir orman içi tarla. Arazimizin bir tarafı komple dereye cephe. Arazimizin diğer tarafı komple ormana cephe. Tarla yolu mevcut. Çukurpınar Köyü'ne 5 kilometre mesafede. Doğayla iç içe, manzarası şahane. İster yatırımlık, ister oturumluk, tam kafa dinlemelik. Dilerseniz tarımsal faaliyet adı altında kullanılmak üzere tiny house, bungalov, ahşap ev yapabilirsiniz. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Çukurpınar Köyü'nde doğayla iç içe, manzarası şahane 2276 metrekare tarla fırsat fiyata.